Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne denemiyoruz aslında. Açılım yapıyoruz ve bunu açıyoruz. Evet. Değişik bir kaykay oyuncağı. Şimdi buradan açıyorum. Şöyle göz. Şurada yürü. Şuradan tuttum. Çektim mi çıkıyor.
Ne çıkıyor bu?
Oy. Açtım. Allah. İlk önce ayak.
Oha. Oha abi. Ne oldu?
Arkadaşlar böyle. Bu çok ayakkabı. Bunu ayağıma, elime giydirdim. İki parmağı oldu. Aynı el ama iki. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz.
Nerenin bütün gitti?
Ben şöyle göstereyim. Allah. Bakın.
Hani
Şu nasıl göstereceğim?
Dur anne ayarlasın.
Bakın şimdi. Bindi ya. Gözükmüyor ki. Arkadaşlar şimdi nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Ayarlayayım. Arkadaşlar şurada şöyle.
Eşarbını ütüle.
Bakın böyle biniyorsun. Ona.
Hadi hadi.
Allah.
Ne yana?
Uuu.
Geldi.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Tam gösteremiyorum.
Ne yana?
Woo! Çok eğlenceli arkadaşlar. Videomu izlediğiniz teşekkürler ama çok kısa oldu. Neyse. Ben bunu bayağı sevdim. Şöyle altı da bayağı tekerlekleri küçük ama iyi bayağı. Şöyle gidiyor. Bakın.
Para ötüyorsun, ne ötüke?
Gördünüz mü arkadaşlar yani? Videomu izlediğiniz için teşekkürler ve bu 130 lira. Niye bilmiyorum. Çünkü Hot Wheels'ın.
Valla şükür.
Aa, bayağı iyi arkadaşlar. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.